Yes! Adamları da dörtledik. Adamları da dörtledik. Hadi oğlum. Yes! Yes! Uzattı. Uzattı. İçinde verdi oğlum. İçinde verdi oğlum. Devam. Olur. Dörtledik. Olur. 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 Kızları beşte bari. Kızları. Yes! Yes! Yes oğlum. Uzattı oğlum. Devam. Uzattı oğlum, adamları da dörtledik oğlum. Yes babacığım. Yukarıda olsa paranın amına koyduk ha. Yukarıda olsa paranın içinden geçtik. Çok güzel be. Sonunda be. Bu kadar oğlum ya. Bu kadar moruk. 101.250 TL. 101.250 TL 250 BT.